Böyle bir transferimiz yok. Ee, zaten kulüp olarak da bugün deklare edeceğiz. Yani böyle e, yazılanlar, çizilenler kulübümüzün görüşü değil. E, dolayısıyla transferlerimiz devam ediyor ama Zlatan bizim gündemimizde zaten yoktu. E, hayır, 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 hayır.
Herhangi bir görüşme oldu mu? Herhangi bir girişim oldu mu? Hiçbir şey olmadı başkanım.
Hiç ilgilendiniz mi başkanım Zlatan'la daha önce?
E, bütçesi çok yüksek. Evet, e, bir de biz takımı gençleştirme yönünde hareket ediyoruz. Daha çok genç futbolculara yöneliyoruz. E, bazı eksik yerlerimiz var. Buna bağlı transferlerimiz devam edecek. Ama Zlatan bizim gündemimizde yok.
Peki bir yıldız transfer e, olacak mı Galatasaray'da yeni?
Evet, şimdi çalışıyoruz zaten. Şu anda yani teknik kadronun verdiği bize liste var. otuz Ağustos, yani Ağustos'un sonuna kadar çok süre var daha.
Başkanım, Efendim?
Doğru.
Melo konusunda bir gelişme var mı başkanım?
Bilmiyorum, şimdi kulübe gittiğim zaman öğreneceğim.
Başkanım son olarak
Yani ona da bir herhalde Hamza Hoca kısa bir süre verdi. Bugün yarın belli olur yani.
Cüneyt Tanman'ın istifası size geldi mi? Öyle bir şey var mı başkanım?
Evet, peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.
Çok.
Mendel'i talep ettiniz mi Inter'den başı?
Efendim?
Mendel.
Mendel'le listemizdeki oyunculardan bir tanesiydi. Onunla ilgili de görüşüyoruz yani.
Melo takası gündemde.
E, o manada şimdi e, bugün yarın zaten belli olur yani. Şey.
Çok teşekkür ederiz
Peki, teşekkür ederiz başkanım.
Peki, kolay
başkanım.
Sağ olun.
gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun başkanım.